Karışımlarla alakalı bazı sorular çözeceğim. Umarım hepiniz için faydalı olur. Hemen başlayalım arkadaşlar. Özellikleri her yerinde aynı olan ve dağılan maddenin tanecik boyutu 1 nanometreden küçük olan karışımlar homojen karışım olarak adlandırılır. Buna göre aşağıdaki karışımlardan hangileri homojen karışım örneğidir demiş. Salata arkadaşlar biliyorsunuz basit bir heterojen karışımdır. Süt de heterojen karışımdır. Neden? Çünkü yüzeyinde kaymak oluşur. Tabakalaşmayı gözlemlersiniz. O yüzden bunlar heterojen karışımdır. Ama çelik arkadaşlar karbonla, yani en basit düzeyini söyleyeyim ben size. Karbonla demirin karışmasından oluşan bir homojen karışımdır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 oluyor. Devam edelim. Çözelti çözücü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar sulu çözeltilerde her zaman için su çözücüdür. O yüzden A şıkkı doğru, D şıkkı doğru arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar sulu olmayan çözeltilerde de miktarı fazla olan veya karışımın fiziksel halini belirleyen madde çözücü oluyor. Çelikte demir daha fazladır. Doğru arkadaşlar. Havada da azot biliyorsunuz %78 oranında azot var. Azot fazladır. O yüzden havada da azot çözücüdür. Ama gazlı içeceklerde çözücü nedir? Sudur arkadaşlar. Çünkü sulu çözeltidir zaten gazlı içecek. Cevap Ceyhan o yüzden. Devam. Aşağıdakilerden hangisi saf maddelerle çözeltilerin ortak özelliğidir? Saf maddeleriyle çözeltilerin ortak özelliği. Tek tür tanecik içerirler. Bu saf maddeye has bir özellik. Genellikle sıvıdırlar. Böyle bir özellik yok. Yani genellikle sıvıdırlar diye bir genelleme yapamayız yani. Öyle bir şey yok. Homojendirler. İşte bu ikisi için de doğru arkadaşlar. Hem saf maddeler hem de karışımlar, çözeltiler homojendir arkadaşlar. En az iki tür tanecik içerir. Böyle bir şey yok. Saf maddeler en az bir tür. Bu karışımlar has bir özellik bu. Birden fazla tür atom içerirler. Bu da mesela duruma göre değişebilir. O yüzden cevap Ceyhan. Evet, geçtik. Hangisi aşağıda verilen karışım örneklerinden hangisi heterojen bir karışımdır? Buradaki heterojen ayrandır. Çünkü bir süre sonra dibe çökme, yoğurdun dibe çöktüğünü ve tabakalaşmanın olduğunu gözlemlersiniz. O yüzden cevap Edirne. Adi karışımlar katı maddelerin oluşturduğu heterojen karışımlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi adi karışım değildir diyor. Adi karışım olmayan burada çeliktir arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi adi karışımdır. Zeytinyağı su karışımını biliyorsunuz ayırma hunisiyle ayırırız. O da şöyle bir şeydir. Şöyle, şöyle şurada bir musluk vardır. İşte koyduğunuz zaman işte su altta kalır, zeytinyağı üstte kalır. Suyu akıtırsınız musluğu açıp o şekilde ayırırsınız. Bu da ayırma hunisi arkadaşlar. Geçtik, devam. Yedinci soru. En derişikten en seyreltiye. Bakın üçüncüde 15 gram şeker, ikincide 10, birincide 5. Dolayısıyla 3, 2, 1 en derişikten en seyreltiye sıralama yapılır. Evet.
Devam edelim. İyonik sodyum klorür bileşiğinin suda çözülme süreciyle ilgili hangisi yanlıştır? Suyun kısmi negatif kısımları sodyum artı iyonunun çevresini sarar. Doğru. Yani şu da doğru. Edirne de doğru arkadaşlar. Çünkü pozitif kısmı da klor eksi iyonunu sarıyor. Bu şekilde. Çözülme sürecinde iyon dipol etkileşimi söz konusudur. Evet, sodyum klorürün çözülmesinde iyon dipol etkileşimi vardır. İyon dipol etkileşimi iyonik bağa göre zayıf, London kuvvetlerine göre daha güçlüdür diyor. Tabii ki arkadaşlar bu da doğru. Su polar bağlar içermesine rağmen apolar bir bileşiktir. Yanlış arkadaşlar. Su polar bir bileşiktir. Evet, buradaki arkadaşlar X maddesini soruyor. Bakın magnezyum artı 2, nitrat eksi 1, çaprazlarsan MgNO3 2 çıkar arkadaşlar. Cevap Ceyhan'dır. Şurada iki tane NO3 olduğunu da görüyorsunuz. O yüzden cevap zaten Ceyhan olduğunu başka şekilde de anlayabilirsiniz. 10. soru. 64 gram suda 16 gram potasyum nitrat çözülerek hazırlanan çözeltinin kütlece yüzde derişimi hangisidir diyor. Bakalım kütlece yüzde eşittir 16 bölü çözeltinin kütlesi 16 artı 64 olur. Şöyle parantez koyun karışmasın. Bu da ne olur arkadaşlar? Yüzde 20 çıkıyor sanırım değil mi? Yüzde 16 bölü 80 yüzde 20, yani hesaplayabilirsiniz bunu, 20'dir. Evet, kütlece %30 sodyum klorür içeren tuzlu su çözeltisinde 250 gram çözeltide kaç gram tuz çözülmüştür? 250'nin %30'unu bulursanız sorunun cevabını bulmuş olursunuz arkadaşlar. Bu da ne olur? 75 olur. 75 cevap Edirne. Geçtik. Evet. 12. soru. Bak 12. soruda sıkıntı var arkadaşlar. Problem var. Bu soruyu hani yazmışım ama problemli bir soru. 25 ml etil alkol 175 ml su karıştırılıyor. Ama sen bunları karıştırırsan çözeltinin hacmi 200 olmaz. 200'den biraz düşük olur. O yüzden şöyle etil alkol su ile, bak şöyle diyebiliriz. Etil alkol su ile 200 mililitreye tamamlanıyor diyelim. Tamamlanıyor diyelim. Soru doğru olsun. O zaman hacimce yüzdesi kaçtır diyor. Bak şöyle yüzde hacim eşittir 25 bölü 200. 200 olacak zaten. Ama dediğim gibi şu ifade yanlış. Çünkü arkadaşlar bu ikisine 175 mililitre su eklersen toplamı 200 olmuyor işte. 200 olmadığı için sıvı sıvı çözeltilerde buna dikkat etmek gerekiyor. Hacim hesabında buna dikkat etmek gerekiyor. Çarpı 100 diyoruz. Bu da %12,5 yapar. Ceyhan. Geçtik. Devam. Hacimce yüzdesi 20 olan bir şekerli su çözeltisine 320 litre çözeltide çözünen şeker miktarı gram cinsinden.
Hacimce yüzdesi 20 gram 20 olan şeker miktarı gram cinsinden. Bak burada da sıkıntı var. Çünkü yoğunluk verse grama çevirebiliriz ama yoğunluk vermediği için şu gram cinsinlerini silelim arkadaşlar. 320 mililitre çözelti varmış. Bunun %20'si şekermiş arkadaşlar. Bu da ne olur? 64 olur. Ama mililitre bak gram cinsinden değil. Orada hata yapmışız. Hata yaptığımız hatayı gösterelim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Apolar yapıya sahip yağlardan oluşan bir lekeyi kıyafetimizden çıkarabilmek için apolar bir çözücü lazım. Bu olmaz, bu da olmaz. Yalnız 2 olur arkadaşlar. 2 apolar bir yapıya sahip olduğu için çözebilir onu. Etil alkolü ve su molekülleri birbiri içerisinde her oranda çözünebilir. Bunun sebebini en iyi açıklayan hangisidir? Aralarında hidrojen bağı oluşur arkadaşlar. Çünkü etil alkolün molekülleri arasında da suyun molekülleri arasında da hidrojen bağı vardır. Bundan dolayı birbiri içerisinde her oranda çözünebilirler. Su aşağıdaki maddelerden hangisini çözemez? Karbon tetraklorürü çözemez. Neden? Çünkü karbon tetraklorür apolar bir bileşiktir. Apolar. Bakın şu polar. Bu da polar. İyonik bileşikleri de polar gibi sayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü onlarda da artı eksi var. Dolayısıyla bunlar da çözebilir ama karbon tetraklorürü çözemez. Evet, devam. Hangisi tanecik boyutuna göre ayırma yöntemi değildir? Özütleme tanecik boyutuyla ilgili değildir arkadaşlar. Özütleme çayın demlenmesini düşünün. Tanecik boyutuna bakmıyor arkadaşlar orada. Apolar oksijen molekülleri suda az da olsa çözünürler. Bu olay suda yaşayan canlılar için çok önemlidir. Oksijen molekülleri suda çözülme sürecinde çözücü çözünen etkileşimi nedir diyor. Bakın oksijen apolar, su ise polar. O zaman ne olur burada? Dipol anlık dipol olur. Çünkü oksijen apolar olduğu için onda anlık dipol vardır. İnciklenmiş dipol ya da London bağı vardır. Su da polar olduğu için onda dipol vardır. Dipol anlık dipol olarak karşımıza çıkıyor. Devam. Derişimi kütlece %30 olan tuz çözeltisinin hacimce yüzdesi kaçtır? Bak ilginç bir soru. Hemen bakalım. Şunu biraz açalım şurayı da yer açılsın. Şimdi diyelim elimizde 100 gram var. Tamam mı? 100 gram çözelti var. Bunun 30 gramı tuz, 70 gramı su. Tamam mı? Bak bu soruda da hata çıkacak sanırım. Bakalım yani hesaplayacağım. Şu an emin değilim. Şimdi böyle olur. Hacimce yüzdesi kaçtır diyor. Hacimce yüzdesine bakalım. Tuzun hacmi nedir? Şöyle bir dakika. Yoğunluk kütle bölü hacimdi değil mi? Hacim ne olacak? Kütle bölü yoğunluk olacak. Doğru. Tamam. Hacim tuzunki 30 bölü 0,75. Bu ne olur arkadaşlar?
40 mı olur? 40 gram. Güzel. Bu tuz için arkadaşlar. V tuz 40 gram olmaz bir kere ya. Bir dakika. 40 mililitre. Pardon, yanlış söylemeyelim. 40 mililitre. Evet. Ötekine bakalım. V su. O da 70 bölü 1 70 mililitre. Hacimce yüzdeyi soruyor değil mi? Hacimce yüzde. 40 bölü 70 artı 40 çarpı 100. Karışmasın diye parantez koyalım. Ama bakın yine soruda hata var. Bu sorular biraz aceleye gelmiş. Hatalı sorular var. Bakalım. 40 bölü 110 çarpı 100. 40 bölü 110. Yani yaklaşık olarak %36 çıkıyor gençler. %36 çıkıyor. Dolayısıyla soru sıkıntılı. %36 şıklarda yok. Hata yapmışız arkadaşlar. 36 olarak yazalım. Evet. Tamam, geçtik. 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram etanol ile hazırlanan 2 kilogramlık çözeltinin derişimi kaç ppm'dir? 1 kilogramdaki miligramdı hatırlarsanız ppm. Dolayısıyla şimdi 2 kilogramda 2 kilogramda 8 miligram oluyor. 1 kilogramda 4 miligram olur. Cevap Bursa'dır. Yani 1 kilogramda 1 miligram arkadaşlar. 1 kilogramdaki 1 ppm dediğimiz şey 1 kilogramda 1 miligram. Doğru, 2 kilogramda 8 miligramsa 1 kilogramda 4 miligram olur. Bu da 4 ppm'ye eşlik eder. Cevap Bursa'dır. Evet. Onu da o şekilde atladık. Heterojen karışımlarla ilgili her tarafında aynı özelliği göstermezler. Doğru. Dağılan ve dağıtan fazla katı olan heterojen karışımlar basit karışım olarak adlandırılır. Doğru. Heterojen karışımlar her zaman tek bir madde gibi görünürler. Yanlış. Öyle bir şey yok. Cevap Denizli. Bir metalin başka metallerle ve başka elementlerle oluşturduğu homojen karışımlar alaşım olarak nitelendirilir. Buna göre aşağıdaki karışım örneklerinden hangisi alaşım değildir? Kalay bir saf maddedir arkadaşlar. Alaşım değildir.
Evet. Katı bir madde ile sıvı bir maddenin oluşturduğu heterojen karışımlar süspansiyon olarak nitelendirilir. Hangisi süspansiyondur? Süspansiyondur diyor yani. Katı sıvı. Bu olmaz. Bu homojen. Bu olmaz. Sıvı sıvıdır. Salata olmaz. Katı katı. Kan, süt, süt sıvı sıvıdır. Kan ya bu. Kanda proteinler katı parçacıklar. O yüzden cevap kan. Çözeltilerle ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Homojen karışımlarda doğru. Fiziksel halini çözücü belirler. Doğru. Çözeltilerde dağılan maddenin tanecik boyu 1 nanometreden daha küçük olmalıdır. Doğru. Çözeltilerin erime sıcaklığı çözücünün erime sıcaklığından daha küçüktür. Doğru. Çözeltileri daha seyreltik hale getirmek için çözücü eklememiz gerekir. Çözünen değil arkadaşlar. Çözücü eklememiz gerekir. Bu yanlış. Evet, devam edelim. Hangisi yanlıştır? Süspansiyon, tebeşir tozu su olur. Sıvı, katı sıvı olacak bak. Katı sıvı. Doğru. Emülsiyon sıvı sıvı. Doğru. Aerosol duman. Doğru. Basit karışım tuzlu su. Alakası yok arkadaşlar. Tuzlu su homojen bir karışımdır. Basit karışım değildir. O basit karışım zaten heterojen bir karışımlarla alakalıdır. Geçtik. Alaşım lehim, o da homojen bir karışım oluyor. Devam. 26. Karışım örnekleriyle ilgili hangisi doğrudur? Sütün kaymaklanması heterojen olduğunu gösterir. Doğru. Ayran bir süspansiyon örneğidir. Yoğurdu katı sayarsak evet süspansiyon örneğidir. Kan tek bir madde gibi gözüktüğü için homojendir. Hayır, kan homojen bir madde değildir. Cevap 1 ve 2 oluyor. Ceyhan arkadaşlar. Devam. Bunu şöyle mi yapmamız gerekir? Ha, şöyle. Evet. Karışım türleri ve ayırma yöntemlerinden hangisi yanlıştır? Bulgur kuru fasulye ayıklama olur. Kuru fasulyeleri elimizle ayıklayabiliriz. Alkol su ayrımsal damıtma olacak bu arkadaşlar. Makarna su aktarma olabilir buna. Saman buğday yüzdürme. Tuzlu su. Tuzlu su bir dakika. Makarna su aktarmayla ayrılır arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani hani suyu dökersin makarna dipte kalır. Olabilir. Saman buğday yüzdürme yani bir dursun. Tuzlu su özütleme. Tuzlu suyu özütlemeyle ayıramazsınız arkadaşlar. Saman buğdayın hani gideri var yüzdürmeden. Saman yüzer, buğday dibe çöker ama tuzlu su özütlemeyle ilgisi yok yani. Evet. Böbrek yetmezliği olan hastalarda vücutta biriken atık maddeler ve fazla sıvı özel bir makineyle süzülerek vücuttan uzaklaştırılır. Nedir bu? Diyalizdir arkadaşlar. Hemodiyaliz. Aşağıda verilen karışım ayırma örneklerinden hangisi özütleme ile ayırma örneğidir? Şeker pancarından şeker eldesi. Nasıl? Şeker pancarındaki şeker suya geçer. Onu özütünü alırsınız yani. O şekilde bu arkadaşlar.
Özütleme örneği olan Bursa arkadaşlar. Su, alkol, demir tozu ve zeytinyağı karışımı bir beherde karıştırılıyor. İşlemlerden hangileri kullanılmaz? Su, alkol, demir tozu. Demir tozunu mıknatıslanmayla ayırırız. Zeytinyağı karışımı. Zeytinyağı üste çıkar. Ayırma hunisi kullanırız. Süzmeyle herhalde bir ilgisi yok bunun. Ayrımsal damıtma da suyla alkolü ayırmak için kullanılır. Ayrımsal kristallendirme de yok burada arkadaşlar. Cevap 2 ve 3. 2 ve 3 yok yani burada herhangi bir şekilde.